Ayaz. Ne yapıyorsun anne? Aa.
Allah düştü.
Zeus'a mama mı veriyorsun? Zeus. Zeus.
Ay diye.
Zeus. Zeus.
Yedi düştü tane. Düştü hepsini yiyecek.
Evet. Evet, biraz sev onu, sev. Al kucağına azıcık onu.
Gel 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 gel.
Yavaş gel gel. Zeus gel. Gel.
Ne? Hadi.
Ay Zeus.
<laughs> Aa, düştü yere düştü.
Anne.
Hepsini yiyeceksin.
Öf. Ayaz birazcık onu sar sar. Al kucağına. Al kucağına annem, biraz sev onu. Sev onu biraz, sev onu.
Anne oradan sen tut. Yanıyor.
Aferin benim oğluma.
Yiyor.
Evet, yere koyma ama elinde yedir, olur mu?
Ah. Ha buraya geç. Ha buraya geçti.
Zeus. Çok tatlı değil mi anneciğim?
Hadi kucağına.
Ama benim kucağıma gelmiyor ki. Mamasını yiyormuş.
Babası bir al. Ay görüşürüz.
Ayaz Aslan, bu bebek de oturmuş seninle jelibon yiyecek galiba.
Alır mı onlar jelibon?
Bebekçik, sen jelibon mu yiyeceksin? Bana vermiyorlar. Aa, Ayaz Aslan, sen jelibon vermiyor mu bebeğe?
Veriyor.
Vermiyor ama. Ben de istiyorum, bana da versin.
Veriyor. Veriyor bak artık.
Al bakalım bebekçik. Teşekkür ederim.
Yeşili seviyor mu?
Evet, seviyorum. Ayaz Aslan, sen beni çok mu seviyorsun? Beni almak için çok ağladın değil mi? Evet. Ayaz Aslan seni almak için çok ağladı. Ama Ayaz Aslan, bir şey söyleyeceğim.
Yeşil.
Sen bu bebeğe isim koymadın. Bu bebeğin ismi ne olsun?
Yok o.
Ne olsun?
Yok o.
Jogo mu?
Hı?
Jogo.
Yok o.
Ah, ismimi çok sevdim ben. Benim ismim Jogo.
Turuncuyu seviyor mu?
Evet, severim.
Al.
Ayaz, sen beni çok sevdin değil mi?
Ben bilmiyorum. Bunu hepsini alacağım. Bu yapalım ona. Böyle.
Ayaz Aslan seni çok sevdi Jogo. Senin için çok ağladı çünkü.
Hmm. Al.
Buraya yerim. <laughs> Hadi kalk ya.
Ayaz biraz daha verir misin bana jelibon? Ben biraz daha jelibon istiyorum.
Sana bu kadar vereceğim. Ye.
Teşekkür ederim Ayaz'cığım.
Buraya koydum sana ye.
Ayaz Aslan bir rakamını bulur musun içinden onun? Jelibonların içinden bir rakamını. Göster bakayım. Göster. Aferin benim oğluma. Evet. Uzun çubuklu küçük burunluydu değil mi Ayaz Aslan?
Evet. Bak.
Bakalım hangi rakammış? O, bu bir rakamı.
Yeşil seviyor mu?
Evet seviyorum.
Tamam. Bir tane sonra bırakayım. Bir tane bırakayım bunu. <laughs> Nom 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 nom. Ne yapıyorsun sen?
Seni öpmek istedim Ayaz Aslan.
No.
Hadi bana bay bay yapın Jojo'yla.
Evet.
Bebişle de yap Ayaz Aslan.
Bye bye.
Bay bayın çocuklar.